İlk önce bir evi tasarlamanız için kiminin ayağı kırk duvara. Eğer kendi evinizi tasarlatmak istiyorsanız mekanı da parti alanı. Bu evi Art Nouveau dönemindeki. Selam, ben Samet Özcan, yeni bir videoya hoş geldiniz. Geçenlerde beni kim aradı? Hepiniz tahmin ediyorsunuzdur. Kim Kardashian aradı. Hi, Kim? How are you? I'm fine, and you? Çok yakın arkadaşız kendisiyle. I will eating pasta. I don't have much time. I'm architect, you know. Why you call me? Böyle bir istekte bulunacağı hiç aklımın ucundan geçmezdi. Really? Really? Oh my god. Benden bir parti evi yapmamı istedi. Düşünebiliyor musunuz? Parti evi. What you want to do your design for your party? İlk önce onun isteklerini dinledim. Hı hı hı. I got this. Kim Kardashian birinci kattan arkadaşlarıyla beraber havuza atlamak istedi. Wait, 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 wait. You said I wanted to throw it from the roof to pole. Really? Bu tasarımı yaparken zorlanacağımız birçok şey olacak. Havuza düştüğünde yere çakılma mesafesi olsun, havuzun derinliği olsun, başka bir yere çarpma mesafesi olsun. Okay. Bu videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Şu an evi tasarlayacağız. Evi tasarlamak için de bazı şeylere ihtiyacımız var. Benden istediği isteklerin arasında bir lobi var. Lobi dediğimiz bekleme alanı. Yani eve girdiğiniz anda bir bekleme alanı istemişti. Size bunu geçen videolarda anlatmıştım ama tekrar üstünden geçelim. İlk önce bir evi tasarlamanız için onun planını çizmeniz gerekiyor. Planını çizerken de kullanıcının, yani müşterinizin ne dediğine bakmanız gerekiyor. Sizden ne istiyor onu bilmeniz gerekiyor. Ona göre de bir tasarım yapmanız gerekiyor. Şu an ben bir tasarım yaptım. Bu tasarımda bayağı güzel işler var. Gerçekten çalışan bir tasarım. Şimdi bunu üç boyuta kaldıracağız. üç boyuta kaldırmanız için bunu başka bir programa atıyorsunuz. Bu programın adı SketchUp. Bu programda hayal ettiğiniz şeyi artık üç boyutlu olarak görmeye başlıyorsunuz. Bu programlardan başka programlar da var. Hangisinde kendinizi geliştirirseniz ona yönelmeniz gerekiyor. Halimiz duman.
Evin aitlik hissinin yok olmamasını istiyorum. Evin aitlik hissinin yok olmamasından kastım, bir evde ya içeridesinizdir ya dışarıdasınızdır. Yani bir evin çatısı ileriye uzanıyorsa ve siz de altında bekleyebiliyorsanız o eve daha çok ait hissedersiniz kendinizi. Çatı gerideyse, bina dümdüzse siz oraya girmişsiniz girmemişsiniz pek bir önemi yok. Garip görünüyor bence. Şimdi buna güzel bir çatı tasarlayacağız. Hava elli derece, ne giysem sırılsıklam oluyorum. Parti vereceği arkadaşların uyuma bölümüyle, yani gece mekanı ile kendi gece mekanının farklı olmasını istedi. Onun için de evi iki parçaya bölmek zorunda kaldık. Evin havuza bakan tarafını daha hareketli yapmamız gerekiyor. Çünkü evin havuza bakan tarafı daha önemli. Partiler orada verilecek, yemekler orada yenecek, orada oturulacak. Evin arka tarafına da saklamak istediğimiz şeyleri tasarlayalım ki kullanım olarak daha rahat olsun. Girişte bir merdiven tasarladık. Döner merdiven. Bu eve Art Nouveau dönemindeki merdivenleri tasarlayalım girdikten sonra. Çünkü eve girdiğimizde düz bir merdiven kime yakışmaz? Bu yüzden de o dönemdeki merdivenlerden birini tasarlayalım. Bu merdivenler gerçekten çok güzel bir işçilik gerektiren merdivenler. Koyduğunuz anda evlerin içine öyle güzel oluyor ki, öyle güzel oluyor ki ben bayılıyorum. İleride uzmanlaşmak istiyorum bu merdivenler üzerine. Ayrıca gelecekte kendiniz tasarlıyorsanız veya kendi evinize bir döner merdiven yapıyorsanız döner merdiven yapmak çok zordur arkadaşlar. Hepiniz merdivenlere basıyorsunuz. Kiminin ayağı kırk iki numara, kiminin ayağı kırk numara, kiminin ayağı otuz numara. Doğru mudur? Bu insanların ayak mesafeleri sizce hesaplanmıyor mu diye düşünüyorsunuz. Bunların hepsi hesaplanıyor. Döner merdivenin ayak mesafeleri normal merdiven baskıçları gibi değil. Çünkü normal merdiven baskıçlarını yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş diye dizersiniz. Ama bu merdivenler döndüğü için her birinin baskıcı, yani üst yüzeyi, şöyle üst yüzeyi kısalıyor, uzuyor veya daralıyor.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
I
Hava o kadar sıcak ki gençler, şu an hava o kadar sıcak. elli derecede bunu çiziyorum ve çizdiğim yerde klima yok. Bu odayı stüdyo gibi kullanıyorum. Yanıyorum şu an. Deniz seviyesinin altında oturuyorum. Şu an mola verdik. Çünkü uzun süre düşünmeye başlayınca yoruluyorsunuz. Bir süre sonra fikirleriniz akmıyor. O yüzden şu an dinlenmemiz gerekiyor. Dinlenirken de size şunu sormak istiyorum. Bugünkü kombinimi beğendiniz mi? Nasıl? Şu gömlek, kravat ikisi birbirine uymuş mu? Bugünün ambiyansı da buydu. Buraya anket olarak bırakıyorum. Eğer beğendiyseniz bayıldım. Beğenmediyseniz bayılmadım. Çok klişesin diyebilirsiniz. Buraya anket olarak bırakıyorum. Ankete katılmak için de şuradaki butona tıklayabilirsiniz.
matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I
Evi iki parçaya böldüğümüzde sağ tarafında misafir evi, sol tarafında da kendi evi oldu. Şimdi misafirlerin gece mekanında, uyuma mekanlarında, kendi odalarında dar bir koridor yapmak istiyorum. Çünkü ev yeterince geniş oldu. Ev artık yüzmeye başlamaması için. Zaten sadece uyumak için kullanacaklar. Misafir evinin altını boş yaparak o mekanı da parti alanı gibi kullanma fırsatı yakaladım. Yani evi yerden koparttım. Aynı Le Corbusier gibi. Le Corbusier evi yerden kopartıp evleri havada uçuyormuş hissi veriyordu. Biz de bu tasarımda bunu yapmaya çalıştık. Şu an taşıyıcılarının bazılarını eksik çizdim. Sadece temsili olarak o köşelerine koydum. Bunu unutmayın. Bazıları taşlar maçlar, şimdi söyleyelim. Hem altta bir avlu yaratmış olduk hem de evin diğer L kısmında bir avlu yaratmış olduk. Bu sayede de birçok kişiye hizmet edeceğini düşünüyorum. Ve bu evin çatısını çizerken kot farkı yaratmak istedim. Kot farkları dediğimiz ise yükseklik farkları oluyor. Mesela bir tanesi üç metrede, bir tanesi iki metrede. Bunların arasındaki farka denir. Düz bir çatı yaptığınızda o yapının görüntüsü çok güzel olmuyor. Direkt dümdüz böyle örmüşler. Sanki tasarım ürünü değil de birisi gidip onu oraya koymuş gibi. Terasa çıktığımızda barbekü yapabilecekleri, oturabilecekleri, sohbet edecekleri bir alan var. Burada müziği son ses açıp
Time.
Beni de çağırır herhalde Kim Kardashian. Eğlenebilecekleri bir mekan tasarladım. Ben Samet Özcan, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu bitirmeden önce benim bir web sitem var. Eğer kendi evinizi tasarlatmak istiyorsanız bana web sitem aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Halimiz duman gençler. Bu videonun ismini keşke koyabilsem. Halimiz duman. Yok artık. Hayran kaldı ha müptezel. Ama izlemesi aşırı zevk. Bak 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 bak. Son adamın parasını bu adamın yarısını verin çalışır. Şaka. Herkese selam, ben Samet Özcan. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bugün yanıma yeni bir arkadaş getirdim. Red Kit'in ezeli düşmanlarından Daltonlar. Dalton beşlisinin bir üyesi. Garavel miydi? Aravel miydi? Hangisi olduğundan emin değilim. Boyunu tespit edemedim. Beraber yakışıyoruz ama. Her zamanki gibi kürdanımı da getirdim. Kürdanım artık yeni bir ikon haline gelecek burada. Kravat da yeni bir ikon. Bugün ne yapacağız? Bugün ülkemizde değil, dünyamızda. Bugün işçilerin bir şeyleri tasarlarken veya yaparken akıl almaz yaptığı şeyleri izleyeceğiz. Gerçekten de ben de izlemedim. İlk başta bir, bir dakika baktım ve şu an beraber canlı canlı reaksiyon vereceğiz. Hadi. Çok heyecanlıyım. Bu videoya geçelim.